Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu birlikte e, Angry Neighbor oynuyoruz arkadaşlar. Yani Hello Neighbor'ın çalıntısı galiba. Neyse e, şey. Ha bu arada Hello Neighbor oynamamı istiyorsanız bu videoya az söyleyeyim ya. üç like gelirse, ben zaten fazla like almıyorum. üç like gelirse Hello Neighbor çekeceğim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Neyse, play game diyorum. Yükleniyor. Evet. Az olsun biliyorum çünkü sese geldiğini izledim.
Allah Allah.
Yani sese geldiğini izlediğim için az olsun biliyorum. Nasıl açıyoruz? Böyleymiş. Sleep. Tam sleep. Şuraya çekmece var. Hamburger yiyebiliyorsunuz. Bu kontroller çok zor arkadaşlar. Şimdi hamburgeri arkadaşlar yiyemedik ya.
Allah Allah.
Şunun arkasında bir şey var ya. Tamam açtık aga. Açtık açtık. Selamun aleyküm. <laughs> Horluyor. Diyor horluyor.
Ölmesi kardeşim. Bayılmışım amına.
Vallahi çok korktum. Vallahi çok korktum. Kardeşim, bu oyunları daha önce oynadım.
Bu oyunları daha önce oynadım.
Neyse arkadaşlar. Uyandı bu. Aman uyanmamış. Yine mi uyuyorsun? Ula bir de kolların incecik. Sana bir üflersem uçarsın ama. Oyun öyle işte ama. Yani uçuramıyor seni. Ulan ben istesem bunu bir üflerim uçar yani ya. Vallahi yemin ediyorum ha. Gerçek hayatta olsaydı. Ula bu niye? Kardeşim sen oradan gider misin? Çekmeceleri karıştıracağım. <gasps> Geliyor. Uuu, çok hızlı. Bu arada yakalanırsak tüm eşyalarımız gidiyor. Elektrik çarptı aman. Allah Allah, çok korktum abi.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Araba. Abi beni götür de. Polise götür abi, ben bu adam polis.
Ya bir sus be kardeşim ya. Destek
Yine mi uyumaya gidiyorsun lan? Abi senin o götür. Neyse arkadaşlar. Ulan senin ben var ya. Evet. Hadi. Ulan ne kırılmayan bir şeymiş. Ta tahtaymış. Arkadaşlar çıkalım buradan. Burada bir tane sınırsız kutu varmış. Kırmızı kutu. Burada da mankenler var. Bakın sandalyeyi aldım yanlışlıkla ve sınırsız kutu. Evet. İstediğim kadar böyle sınırsız atabiliyorum ama o kadar da uzağa gitmiyor. Bu arada eşyalarımız e, bizi ele, o eleman yakaladığı zaman bütün eşyalarımız yani yani ne yapayım cenazede.
Buoy up a victim. All were saved.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Way or another. Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy novelty, was pelted with a genuine tropical downpour. Some parts of town got as much as six inches of rain in just a few hours, and it accumulated in a floodplain so rapidly that scores
Lan adam orada mı? Orada değilse vallahi rahatlarım ha. <gasps>
Abi ben Suriye, Esad bum bum.
Aga sen nereden çıktın? Yemin ediyorum sen. Al çabuk al. Alsana. Huh, aldım tamam. Tamam tamam aldım tamam.
jumped from his helicopter into twelve feet of water to buoy up a victim.
Yukarıdan gidiyor. O var ya. Oğlum kollara bak ya, incecik.
Remarkably, all were saved, though four people were injured.
Gerçek hayatta bir üflesem.
Any rain is considered a newsworthy novelty, was pelted with
Açma. Açamadım. Açamadım. Abi açamadım. Açamadım. Açamadık abi. Yürü yürü git. Senin ben var ya.
Eşyalarımız. Eşyalı, eşyalarımıza şu anda dur dur. Orada da yapmasan çok iyi olur ha. Şuna bak. Çember gibisin lan. Ha çember değil lan, çember. Pardon pardon, çubuk gibi. Oğlum çubuk gibi lan bu. Bir ısırsan var ya ne güzel olur. Çubuk kraker lan. Diye horluyor ya lan. Lan gerizekalı uyuşturucu bağımlısı ama. Git git, çok güzel gülüyorsun evet.
Pelted with a genuine tropical downpour.
Oh.
Some parts of town got as much as six inches of rain in just a few hours, and it accumulated in a floodplain so rapidly.
Canım çekti şimdi, bir ısırasım geldi. Oraya yap. Oh tam. Çok güzelsin, hadi çık. Hani burada uyudu ya, gizlice alamazdık çünkü. Yani biz hemen televizyon mu izleyecek? Kardeşim var ya bu, biz bu adamı del, deliler hastanesine götürmemiz lazım bak.
Almost fifty of them had to be rescued by helicopter. One plunged right back in.
Ulan sen deliler hastanesine götürmemiz lazım biz seni.
He survived to be rescued a second time.
Var ya sinyal yok, sen dinliyorsun.
And here, a news cameraman jumped from his helicopter
Televizyonu yani dinliyorsun, izliyorsun
Ya bir sus be kardeşim ya. Destek
yani.
into twelve feet of water to buoy up a victim.
Lan yapmadım nedir ya? Valla beynine tükür. Tamam abi.
Tropical downpour. Some parts of town got as much as six inches of rain in just a few hours, accumulated.
O beni görmüyor mu lan? Kaçıyorum tamam mı? <gasps> Bismillah. Oo, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, oo, araba geliyor. Araba çarpacak. Yemin ediyorum. Yemin, yemin, yemin ediyorum. Aha görmüyor beni. Ay Allah'ım sen mi? O kapıyı açıp zamanımızı oğlum evi cinler bastı. Böyle falan bir şey diyor.
Remarkably, all were saved, though four people.
Yoksa Screech mi dedi lan? <laughs>
Los Angeles, where heavy rain is considered a newsworthy novelty,
Dur dur bak ben onu nasıl fake atacağım bak şimdi. Uhu, fake attık. Geçemezsin buradan. Geçemezsin. İzin verilmiyor. İzin verilmiyor.
almost fifty of them had to be rescued by helicopter.
İzin verilmiyor. Hayır, orası kapalı, orası kapalı.
Arkadaşlar valla bugün bugünkü videom bu kadar olsun. Hani baş, başka bir gün bir dahaki seferini çekerim. Valla oyunda çok kafam karıştı. Oğlum bu nasıl bir şey? Hadi yakala hadi. Hadi yine iyiyiz. Tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hepinize bay bay.